Merhaba, tekrar hoş geldiniz mutfağıma. Yılbaşı yaklaşıyor demiştik ve bu dönem yılbaşı yemekleri yapacağız demiştik. Bugün de yılbaşı sofralarının olmazsa olmazı harika bir hindi tarifim var. Gerçekten çok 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 lezzetli oluyor. Hindi yemeyenler, hani eti kuru diye yemeyenler bile buna bayılıyor. Öncelikle böyle genişçe bir tavaya bolca zeytinyağı ve tereyağı karışımı koydum. O erirken malzemelerimi doğrayacağım. Malzemelerim 2 büyük soğan, bolca sarımsak, bir havuç, 2 yeşil biber, bir kırmızı biber. Ne biber varsa kullanabilirsiniz, sarı da olur. Kereviz sapı, bunları ince ince doğrayıp, hatta rendeden geçirmek daha mantıklı. İnce ince doğrayıp yağın içine atacağım ve bolca kavuracağım. Evet, şimdi bütün sebzeleri iyice kavrulana kadar güzelce karıştıracağım. Tuz ve karabiberini de koyalım. Şimdi sebzeler tam istediğim kıvama geldi. Birkaç kere üzerine sıcak su koyarak çektirdim. İyice ezildi. Böyle bulamaç, ezme gibi oldu. Şimdi bu biraz soğuyacak. Soğumasını bekleyeceğim, elim yanmasın diye. Sonra hindiyi fırın kabına aldım. Hindinin böyle derisiyle etin arasına aça aça bu malzemeyi dolduracağım. Biraz.
Hindiyi doldururken derisini fırınımı en yüksek dereceye ayarladım. 250 derece ilk başlangıç için. Bu bir et hani fırına vermeden önce bir tavada çevrilir ya, mühürlemek deniyor ona. Bu da bir nevi onun gibi bir şey. En yüksek derecede ilk başta koyacağım. İlk bir 10-15 dakika çok yüksekte pişecek. Sonra derecesini 200, 180-200 arası getireceğim ve 2 saat pişireceğim. 2 saate nasıl karar veriyorum? Hindi 3,5 kilo. Bütün tavuk yine bütün kuşlar için diyeceğim. Hepsi için aynı şey geçerli. Kilo başı yarım saat pişirmek yeterli olacak. 3,5 kilo hindiyi 2 saatte gayet güzel pişecek. Ara sıra tabii buna bakmak gerekiyor. Üzeri yanabilir. Belki şu çok yüksek kısımları yanmasın diye bir folyo kapatılabilir. Hani gidip gelip kontrol ederek onu halledeceğim. Evet, hindimiz yaklaşık 2 saate yakın pişiyor. Şimdi arada bu çıkıp açıp bu lezzetli suyundan üstüne dökmek gerekiyor ki iyice ıslansın, derisi kurumasın. Şimdi iyice kızarana kadar bir 20 dakika kadar tekrar pişecek. Hazır, nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi bu kadarla kalmıyorum ben. Bunun gördüğünüz gibi içinde böyle harika lezzetli bir su var. Buradan bunu bir tavaya alıp gravy sos yapacağım. Ve şimdi bu sos su burada kaynarken bunu yoğunlaştırmak için mısır nişastası kullanacağım. Ama mısır nişastasını direkt sıcağa koymuyoruz. Her zaman önce biraz soğuk suda bunu çözdürüyorum. Çünkü sıcağa koyarsanız mısır nişastası topaklaşır. O da hoş olmaz. Soğuk suda iyice eritip üzerine ilave edeceğim ve bu leziz sos harika bir gravy sosa dönüşecek. Kaynamaya başladığında çok güzel kalınlaştıracak sosumuzu. Onu bir sos kabına alıp hindinin yanında servis yapacağım.